Meleklerim benim. Güzel kızlarım. Uf, miniğim. Minişim. Temizlik istemiyorum. Temizlik iste... Mine. Kızım hoş geldin. Otursana.
Ben hatırlıyorum bu parkı. Gökçe ile aynı salıncak için kavga ederdik hep.
İkinize de üçer dakika verirdim. Ama sen o kadar aceleciydin ki. Daha bir dakika bile dolmadan kaldırıverirdin Gökçe'yi.
Ee, yedi aylık doğmuşum, hakkını vermem lazım.
Doğduğun zaman o kadar küçük, o kadar savunmasızdın ki. Tam bir ay seni bana vermediler. Öyle camın arkasından baka kaldım sana.
Birine hem bu kadar yakın olup hem de çok uzak olmak çok zor değil mi?
Ama seni ilk kez kucağıma aldığımda o küçücük ellerinle parmağımı öyle sıkı tuttun ki. Dedim ki tamam Şule, korkma. Kızın seni bırakmayacak.
Ama ben seni hiç bırakmadım ki. Sen beni bıraktın anne. Anne. Bir zamanlar ne kadar anlamlı bir kelimeydi benim için.
Mine, yapma kızım böyle. Ben seni ve kardeşlerini tekrar geri kazanmak istiyorum. Biliyorum eskisi gibi bir aile olamayız belki. Ama tek istediğim hatalarımı telafi etmek, sizi geri kazanmak.
Hayır. Sen bizi değil babamı istiyorsun.
Eğer onu isteseydim o boşanma sözleşmesini imzalar mıydım sanıyorsun? Ne Kuzey ne de Yıldız. İkisi de umurumda değil artık. Sana söz veriyorum. Yaptığım bütün hataları telafi edeceğim.
Bunu bulduğumuz günü hatırlıyor musun? Tatildeydik. Babamla kızlar uyuyordu. Biz seninle sahile inmiştik. Sen kızlara sakın söyleme. Bu bizim aramızda bir sır olarak kalsın demiştin. Bak.
Ben sözümü hala tutuyorum. Sırrımızı hala saklıyorum anne.
Ve sana söz veriyorum. Yaptığım her şeyi telafi edeceğim. Eskisi gibi yeniden anne kız olabilir miyiz? En azından deneyebilir miyiz?
Allah, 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 Allah.
Şimdi dur dur. Kapatma, ben geldim.
Hoş geldin, gel gel. Ya bu, bu Mine bak, doktor bunu ne göndermiş.
Aa pembişim, hadi yine iyisin. O şimdi kesin böyle mektubun kenarlarını yakıp üstüne parfüm falan da sıkmıştır.
Allah'ım çok heyecanlandım ya Mine. Nereye, nereye gidiyorsun sen şimdi, nereye gidiyorsun?
Ee, şeye kızların yanına.
Yok, olmaz. Önce benim odama gideceğiz. Mektubu okuyacağız, cevabını yazacağız. Sen götüreceksin mektubu, tamam mı?
Ya tamam pembişim, sen o konudan sonra yazarız ya.
Alo. Bak minik fare. Ben içimdeki pembe dolu zor tutuyorum zaten. Beni yeter kullanmaya mecbur bırakma kızım.
Tamam pembişim ya. Çıkarız senin odana. Yazarız güzel güzel cevabımızı. Ama önce sen bir tek başına okusan. Hı? Belki Cihan abi sana özel şeyler yazmıştır. Anlarsın ya.
Anlarım tabii. Niye, e niye anlamayayım?
Yani.
<laughs> Var mı özel mi? Ay.
Kızlar, kızlar, kızlar! Oho! Ne bu haller ya? Hadi kalkın, kalkın. Vallahi size çok müjdeli haberlerle geldim. Daha hadi dağıtalım şu kara bulutları. Hem siz ne görüyorsunuz orada? Neye bakıyorsunuz ya? Kayıp giden hayallerim.
Kayıp giden hayallerimizi.
Allah sabır versin. Ops aşkım. Hmm. <clears throat> Ya şimdi beni dinlersiniz. Ya da öğrenecek meraktan çatlarsınız.
Ay tamam söyle, sen de kurtul biz de kurtulalım ya.
Tamam şimdi iyi dinleyin. Annemin yanından geliyorum. Artık aklımda hiçbir şekilde şüphe kalmadı. Kesin boşanacaklar. Ay emin oldum ben.
Unbelievable.
Aferin anneme.
Oha! Ne bu haller ya? Size bir müjdeli haber veriyoruz. Hala daha böyle bakıyorsunuz. Hala, göremiyorum hala. Hadi dağıtın şu kara bulutları.
Allah Mineciğim hiç kusura bakma ama. O kara bulutlar benim yüreğimin tam ortasına üşüştüler ve dağılmaya hiç niyetleri yok.
Hala Sare muhabbeti mi? E kızım geldi kız seninle. Konuştu. Osman'ın hiçbir suçu yokmuş işte.
Ne demek Osman'ın hiçbir suçu yokmuş ya? Ne demek Osman'ın hiçbir suçu yokmuş? Mine o, o adam bana yalan söyledi, yalan. Ya o kadar sordum, senin dedim, eski sevgilin dedim, kim dedim. Bana hiçbir şey söylemedi. Sürekli geçiştirip durdu. E tamam işte çocuk geçiştirmiş sadece, yalan söylememiş ki. Abla bunu sen mi söylüyorsun bana Allah aşkına ya? Ya benden bir özür bile dilemedi. Üstelik bir de bana trip atıyor. Aklınca durumu eşitlemeye çalışıyor. Aa, aynı Ömer ha. O da böyle Osman gibi. Suçu bastırmaya çalışıyor sürekli.
Ama yok, ama yok ben yemem, ben yemem. Önümde diz çökmeden asla affetmeyeceğim onu.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi Osman gelse, senin önünde diz çökse. Onu affeder misin? Yoksa Yıldız abla gibi süründürür müsün?
Affederim. Ben öyle şey değilim. Üç saniyede hemen gevşeyi veriyorum.
Ya sen ne kadar tatlısın ya.
Ay hiç bakma bana öyle. Ömer Osman kadar masum değil.
Kimmiş masum? Osman mı?
Evet. Sen hiç düşündün mü Osman neden Sare'yi senden sakladı diye? Belli ki çocuk sen bu mevzuyu kafana takıp tedirgin olma diye söylememiş. İçinde çoktan bitirmiş o mevzuyu.
Vallahi ablacığım kusura bakma ama ortada bir masum varsa o da Ömer'in ta kendisi. Alt tarafı Çetin'i biraz püskürtmek için gözdağı vermiş o kadar.
Öyle basit bir şey değil.
Ablacığım ya sen Çetin'in bize neler yaptığını hatırlamıyor musun Allah sen ya? Kusura bakma ama kötüler iyilikten anlamıyor.
Hem biz yeri geliyor sevdiklerimizin bile burnu sürtsün istiyoruz. Ya Ömer de bunu yapmak istemiş. Tamam biraz çizmeyi aşmış ama... Ay Çetin'in yaptıkları da az değildi abla yani.
Evet ya sen herkesi affedecek bir neden buluyorsun. Herkese alttan alıyorsun ama konu Ömer olunca çok acımasızsın ablacığım, kabul et.
Abla bak Ömer de bir insan. O da hata yapabilir. Ama senin hiç tahammülün yok.
Yani aslında doğru söylüyorsunuz. Sanki biraz fazla gittim Ömer'in üstüne ha? Biraz mı?
Biraz mı?
Ne yapabilirim? O da asla suçunu kabul etmiyor.
Ha. Bir diz çökme vakası daha yani.
Yani.
<gasps> Tamam kızlar. Çökertme işi bende. <laughs>
Hadi süslenip gidelim.
<laughs> Ya seviyorum sizi be. Siz de seni minik. Mutlu olun. Ben çok mutluyum mesela.
Olmaz. Olmaz, ben özür dileyecek hiçbir şey yapmadım abi ya. Özür dilemek ne ya? Önümde diz çökmek falan filan neymiş ya?
Vallahi ben de yaptığım her şeyin sonuna kadar arkasındayım. Yani Feride o Çetin manyağını bile affetti. Ben de önünde diz çökeceğim. Mümkün değil.
Bitti mi?
Bitti.
Peki o zaman beni iyi dinleyin. Osman, sen Gökçe'ye yalan söyledin. O yüzden özür dilemek için gayet makul bir gerekçem var. Sana gelince küçük ağa, sen Çetin'in pisini pislikle karşılık verdin. Üstelik bir de hiç ablamı tanımıyormuş gibi sürpriz müpriz deyip ablamdan takdir bekledin. Hiç değilse bile ablamı tanımadığın için ondan özür dilemek zorundasın.
Vallahi konuşmana çok güzel çalışmışsın Mineciğim ama ben bu tongaya düşmem.
Yani aslında...
Osman da düşmez.
Düşmem.
Sonuçta ee, bizi affedecek insan bizim iyi niyetimize inanıyor demektir. Değil mi? Yani bu durumda da ortada diz çökecek bir şey yok.
Çok mantıklı. Vallahi çok doğru söylüyorsun. Hay ağzını öpeyim Ömer ya.
Aa, siz baya baya alışmışsınız bekarlığa. Legolas'ım, sırma saçlım, geniş omuzlum.
Efendim?
Eğer bu ikisi bir saat içinde sahile gelip kızların önünde diz çöküp af dilemezlerse beni unut.
Ne? Şaka yapıyorsun değil mi sevgilim?
Hayır. Bunlar kızlardan özür dileyene kadar sevgilim mevgilim deme bana. Zaman başladı. Ve o zaman biterse beni asla göremezsin.
Mine? Mine? Lan. Lan. Sizin yüzünüzden minişimden olamam lan. Derhal sahile gidip özür dileyeceksiniz kızlardan. Tam elli dokuz dakikam kaldı.
Ya saçmalama Emin, otur oturduğun yere ya.
Hayır abi. Ben oturmayacağım. Siz kalkacaksınız.
Oğlum bir kere diz çökersek bir ömür kalkamayız biliyor musun sen?
Yani adam doğru söylüyor yalnız Emin ya. Yani sen de aklını kullan, öyle hemen dizginleri bırakma yani.
Başlarım ulan sizin dizgininize de, akıl oyununuza da. Eğer minişim benden ayrılırsa ben de sizden ayrılırım ona göre.
Ee?
Rahatlığa bak ya. Küserim diyorum oğlum size.
Ya Emin saçma saçma konuşma oğlum. Kaç yıllık arkadaşız, dostuz biz yani. Öyle şeyler söylenir mi ya?
Eğer o sahile gidip diz çökmezseniz hepimiz aşkımızdan olacağız. Anlamıyor musunuz?
Madem öyle siz bilirsiniz. Derhal o sahile gidip diz çökeceksiniz.
Abi tamam da bir sakin ol yani istersen ya.
Olamam. Sakin makin olamam. Eğer minişim benden ayrılırsa sizi halter silker gibi silker. Sonra da koparırım lan. Duydunuz mu lan beni? Oğlum bak delirtmeyin beni. Delirtmeyin lan adamı. Şimdi direkt o sahile gideceksiniz. O kızlardan özür dileyeceksiniz. Bakın, minişimden ayrılmak istemiyorum. Ona göre, ona göre ayağınızı denk alın. Delirtmeyin lan beni!
Mine, neden geldik buraya?
E çocuklar buraya gelecek. Sahil, kum, Karadeniz'in hırçın dalgaları falan konsept yaptım size.
Biraz soğuk bir konsept olmuş sanki Mineciğim ha?
Bence değil. Benim içim yanıyor, içim. Hem sen nereden eminsin buraya geleceklerinden?
En az sevgilimin adının emin olduğu kadar eminim bu işten. Kıps.
Aa.
Yürü hızlı yürü. Oğlum.
Vallahi geliyorlar ha. Gökçe doğal davran. Oha kızım iyi ki doğal davran dedim ha. Abla ya.
Ha. Geç şöyle geç.
Tebrik ederim hayatım. Tam vaktinde geldiniz.
Ne demek sevgilim? Sizi bekletmek yakışmazdı bize.
Kızlar, ayağa kalkın.
Hazır olduğunda da duralım istersen.
Ay yok ablacığım, onun için demiyorum ya. E, rahat rahat önünüzde diz çökebilsinler diye diyorum.
Ha. Bana uyar.
Ay.
Oturun!
Hayırdır?
Öyle değil. Dizlerinizin üstüne, dizlerinizin. Ha şöyle. İleri marş. Devam. Ha.
Ee, böyle kuru kuru eliniz boş mu geldiniz yani?
Ayıpsın minişim. Al. Sen de bunu al. Ha. Ee, seni de unutmadım tabii.
Ay ne konusun ya. Of.
Ee, affedeceksin beni.
Affet beni meleğim.
Ay meleğim deme bana ya. Hadi kalk gidiyoruz.
Diyen Mahmut mu diyeyim? Nereye?
Baş başa kalabileceğimiz bir yere. Hadi kalk.
Nasıl yani şimdi sen affettin mi beni?
Affettim Ömer. Hadi yeter bu kadar çocukluk, kalk.
Bak kalkıyorum.
Ay Ömer kalk hadi. İki yetişkin gibi konuşalım seninle, hadi gel.
Yani bir zahmet.
Hadi.
Çocukla çocuk oluyoruz.
Ee, sen affetmeyeceksin beni.
Düşünüyorum müsaadenle.
Ya Gökçe neyi düşünüyorsun Allah aşkına ya? Ya benim ne suçum günahım var? Hem gelip Sare anlatmadım sana her şeyi.
Evet Osman, bana her şeyi Sare anlattı ama ben senden dinlemek isterdim. Ya kaç gündür ben senden bir açıklama bekliyorum ama sen bana bir açıklama bile yapmıyorsun. Hak etmiyor muyum ben bir açıklamayı dahi?
Gökçe, bak benim sana yapacak bir tek açıklamam var. O da bir tek seni sevdiğim.
Hmm. Kalk ayağa. Sarıl.
Bilemiyorum, biraz düşünmem lazım galiba.
Osman sarıl dedim.
Tamam aşkım, ne kızıyorsun ya? Al bunu. Of, affettin mi şimdi sen beni?
Affettim tabii.
Neydi ya şimdi bu?
Bir an unuttum. Hatırlarım ama şimdi.
Aşkım. Ama yani.
Bana bak Osman. Bana anlatmadığın daha başka birileri var mı?
Yok.
Osman.
Tamam aşkım şaka yapayım ya. <laughs> Allah Allah. Gel buraya.
Affettim.
Oh be. Oh.
Ama.
Tamam.
Nasıl hallettim ama?
Ay vallahi çok güzel hallettin hayatım. Ama biraz daha burada durursak zatürre olacağız, hastalanacağız. Hadi gidelim de yemek falan yiyelim.
Sen nasıl istersen benim minişim.
Ay.
Hadi gidelim.
Kuzey! Kuzey oğlum! Oğlum yeter artık. Bak kendine zarar vermenden korkayım. Hadi oğlum. Aç şu kapıyı.
Ay baba şu cık kadarcık odada ne kırıyorsun Allah sen ya?
Babacığım hadi aç kapıyı da çık öyle konuşalım. Bu iş böyle olmaz çünkü ha?
Aa, aa, ne? Aa, babam şu an ilk insan lehçesiyle konuşuyor. Onunla anlaşmamız mümkün değil.
Gel lan buraya! Gel buraya! Au!
Mine getir getir.
Ay ne oldu? Babam yine niye delirdi? Söylesenize. Anladım. Yıldız abla delirtti yine değil mi? Ay merak etmeyin. Gidip kadınla çatacak halim yok. Yaşlı baş, ay yaşlı başlı değiller de ya. Olgun insanlar kendi aralarında çözerler nasılsa.
Mine, babam annem yüzünden sinir krizi geçiriyor.
Yok ya. Değildir. Yine ne yaptı?
Şok, şok, şok Mineciğim. Sevgili anneciğimiz babamdan boşandıktan sonra bir yıl boyunca evlenemez maddesi ekletmiş sözleşmeye.
Ne? Bunu annemin eklettirdiği doğru mu ya? Emin misiniz?
Eminiz! Eminiz! Bugün kendisi geldi benim suratıma söyledi. Dedi ki neymiş efendim? Sizle arasını düzeltecekmiş. Bunun için bu vakte ihtiyacı varmış. Biz bunu yedik mi? Yemedik.
Anne! Neden? Neden? Nefret ediyorum senden anne! Niye bunu yapıyorsun? Niye beni kandırdın? Niye? Ya Mine aç kapıyı bak. Aç konuşalım. Mine. Kamer anahtarları ver.
Kızım, kızım bırak sinirini alsın, bırak.
Baba ama kendine bir zarar verecek.
Hayır efendim. Eşyalara zarar veriyorsa kendine zarar vermiyor demektir. Ben kendimden biliyorum, rahat olun.
Ay kırı kırı orduda sandalye bırakmadınız abi ya.
Kızım sen Sandalyeciler Derneği Başkanımsın.
Tamam abi.
Kır kır bitmiyor.
Bitmeye anneciğim, bitmeye.
Nefret ediyorum senden! Yapma bunu! Yapma! Yeter!